Senin adime gele verimliye. Zide zide verimli ama.
Çay su.
Cilo Dağı'nın eteklerinde ilkbaharda ektiğimiz domates tarlamızda bugün de hasadını gerçekleştiriyoruz çiftçilerimizle. Özellikle de kadın çiftçilerimizi ön plana çıkartarak e, evsel hizmetlerden ziyade e, artık tarlaya, ekonomiye büyük katkı sunan çiftçilerimizi bilinçli bir şekilde e, gelirini sağlamış olacağız. E, tabii burada on dönümlük alanda domateslerimizi ektik. Çok şükür e, güzel bir verim aldık. Bundan sonraki domateslerimizi de iç piyasaya e, vereceğiz. İnşallah hem Yüksekova'nın e, kendi kendine yetebileceği bir alana oluşturana kadar üretime devam edeceğiz. Bu elde ettiğimiz ürünler hem iç piyasada e, satışı gerçekleştirecek hem de e, kadınlarımız kendi kışlık ihtiyaçlarını da burada e, gidermiş olacaklar. Aynı zamanda hem menemen hem e, sos ve bir de kurutma alanında bunları kullanacaklar.
Bana gelmedi. Vay vay.
Avne ziston imkanı çirçe.
Ne bu sosan galacındine bu salçayı melemen.
Hı hı.
Her sene olduğu gibi bu sene de e, domates ekimini yapıyoruz. Bu sene Perviz Bey'in yardımlarıyla on dönümlük bir arazide domates ekimini yaptık. Şimdi hasılat zamanına geldi. Hasılat, hasılatını yapıyoruz. Çok şükür domatesler bayağı bir iyi oldu. Güzeller. Hem pembe hem kırmızı olarak ikiye ayrıldı, ayrıldı şekilde e, hasılatını yapıyoruz. Bu hasılatlardan yarısını e, kendi gelirimiz için, diğer yarısını da satıyoruz zaten dışarı, dışarıdakilere. Cilo'dan eteklerinde gelen sularla bu e, bahçemizi suladık ve şu anda hasılatını yapıyoruz. Yani sularla bayağı bir güzel oldular buradaki ekimlerimiz.
Dayıyı tanıyor musun? Dayısı, dayını tanıyor musun? Ha.